Bu bir savaş ilanıdır.
Bu bir savaş ilanıdır.
Devrimci kızlar için devrimci filmler 101 diyerek birden başlıyoruz. Savaş üstüne savaş, başka bir adıyla One Battle After Another. Gidildi, görüldü, onaylandı. Ben bu filmi yorumlamayayım, haşa o beni yorumlasın demek isterdim. Ama bir şey yapmayacağım, yorumlayacağım gayet. <laughs> Şimdiden söylüyorum, aşırı övmeyeceğim ben herkes gibi. Çünkü herkes övdü. Ben kime sorsam övdü. Bir albay durumu daha söz konusu. Yani bir haftadır bu albaylara söve söve söve. Bu albay da ölmedi. Ya öldü de ölmedi. Hani ilk başta bir oha dedim yani, nasıl ölmedin o kadar. Araba bilmem ne ters düz oldu. Yüzünden mermi yedi, nasıl satayım. Kafasından mermi yiyip... İbrahim Tatlıses ya. Kafasından mermi yiyip ölmeyen adam yani. O kadının albayla olması ne alaka? Harbiden istedi mi istemedi mi? Diğerlerine zorluk çıkarmamak amacıyla yaptı diye düşünüyorum. Ben öyle anladım. Öyle değilse beni aydınlatın. Bebeği aldırmamasına şaşırdım. Belki de gerçekten bebeği bizim normal babadan sanıyordu. Ki ben de albayın çocuğu olduğunu düşünmemiştim. Sadece albay kendi çocuğu sanıyor diye düşünmüştüm. Öyle zannetmiştim. Ama harbiden kendi çocuğu çıktı. Bence bizim asıl baba harbiden bu devrimcilik bilmem ne işlerinden böyle bir yorulmuştu, tıkanmıştı. Ve çocuğu da kaçış olarak gördü. Kadınla da hani bir aile kuralım hazır falan diye düşündü. Hazır bebek de varken. Çok iyi oldu bu işlerden sıyrılmamız falan diye düşünmüş olabilir. Çünkü ya ben bunların adlarını unuttum ya. Pedrifia mıydı? Pedrifia. İşte bu bizim annemizin anası. Bizim baba demişti ki sen benim kızım için uygun değilsin. O tam bir devrimci. Onun içinde deli kan akıyor. Senin kafan biraz karışık. Sen ona uyum sağlayamazsın falan yapmıştı. Ki bence harbiden haklı dedi. Sonrasında çocuk olduğu zaman zaten kadın hani dindiler ya, dindikleri için daha çok gaza geldi bence. Harbiden adam yani onu daha çok şey yapmaya çalıştı işte. Ya hadi bak bir ailemiz var artık, bir çocuğumuz var falan diye dindirmeye çalıştı. Kadın lohusalığını yaşarken yeterince ilgisini de alamadı harbiden. Çünkü eskiden bakıyorsun çok dinamik bir ilişkileri var işte. Orayı patlatıyorlar, burayı devrim, direniş, wow falan. Ve bebek olayı çıktıktan sonra bir daha böyle bir şey olmuyor. Kadın harbiden duramıyor yerinde. Sonrasında yaptığı şeyleri ben hiç devrimci mentalitesine yakıştıramadım. Hem ispitçilik yaptı, gammazcılık yaptı. Torpil teklif etti. Evet, albaya torpil teklif etti. Abicim sen o kadar devrim devrim diye götünü düşürdün. Sonra gittin torpil kabul ettin. Yani bu devrimciliğe sığar mı? Sığmadı, hiç yakıştıramadım. İspitçilik de yaptın.
Yoldaşlarını da sattın. Senden de bir bok olmaz, yıkıl karşımdan. Devrimcilerin yüz karası. Kızına falan da diyorlar işte senin annen ispitçiydi, sıçandı. İşte rat. İngilizceden <laughs> Türkçe'ye çevirince. Haklılar. Kızın bunu bilmesi gerekiyordu. Babası niye annesine öyle olduğunu söylememiş ki yani? Deseydi senin annen tam bir gammaz, tam bir ispitçi. Bizi sattı, yoldaşlarını sattı deseydi keşke. 16 yaşına kadar annesini kahraman falan bilmiş. 16 çok fazla. 16'ya kadar kahraman falan bilmesi gerekmiyordu bence. Yani adamın da şöyle bir beklentisi var. Kendisi de söylüyor zaten. Ya ben her seferinde onun geleceğini düşünüyordum. O yüzden saldım bu kadar diyor. Albayın gelip de bize kafayı takacağını düşünmemiştim. Diyor ki yani adam da hani bilmiyor. Harbiden kendi kızı sanıyor yani. Filmde bu anne detayı çok yoktu ya. Ben onu eksik buldum. Hikayenin anne kısmı eksik. Anne kaçtı ama bazı insanlar onu ölü biliyor. Hani o adam albay öldürdü sanıyor ama aslında kaçtı. Finalde mektup falan alıyor annesinden. 1-2 yıl önce göndermiş falan. Ama bence bu anne kısmına daha fazla girilmesi lazımdı. 15-16 yıldır yok ortalıkta. Bilinmiyor ne bok yediği. O kadar ispitçilik yapmış. Açıkçası üzüldüm ya. Ben o kadından daha böyle hani farklı bir karakter beklerdim. Farklı bir hani olay beklerdim yani. İlk başlarda o değişim yapma isteğini, bir şeyleri değiştirme isteğini gördük zaten. Ki sonrasında hamile kalınca dedi ya ben sıradanlaşmak istemiyorum. Sıradan bir anne olup da sıradan bir aileye sahip olmak istemiyorum tarzı şeyler yani söyledi. Sattı dediğim gibi insanları sattı. Bayağı bildiğin torpili kendisi teklif etti ve torpili kendisi aldı. İsteyerek aldı. Ben bir şey yapmasını beklerdim. Ben inanamadım ilk başta. İzliyorum böyle tek tek öldürmeye başladılar. Ve tamamen o kadın yüzünden. Ben yanlış mı anladım? Yani bütün film boyunca zaten hani herkes de onu şey olarak biliyor. İspitçi olarak biliyor. Ama harbiden ispitçilik yaptı yani. Tanık koruma programıyla bunu başka bir yere yerleştirdiler. Albayın korumasıyla. Öldürüldü yani diğer çete üyeleri. Kızın sonunda yaptığı hareket bayağı iyiydi. Ben orada bir that's it falan oldum yani. Oldum. Harbiden orada hani o arabayı durdurdu ve böyle diğer çak girdi falan. Ya bütün film boyunca hiçbir şey yapmadı aslında. Sadece kaçtı, kaçırıldı. Hatta kendisi bile kaçamadı. Hani sen karate dersi alıyordun abi. Hiçbir şey görmedik. Karate marate bir boklar yapmadı. Kovalamaca falan oynadılar albayla. O kadar. Başka hiçbir şey olmadı. Öf. Ben zaten yeterince geçen videoda albaya sövdüm.
Daha fazla sövmeyeyim ya. Benim de en sevdiğim kısımlardan bir tanesi. <laughs> Hani babası kızını arayacak ya. Bu Senpai'nin yanına falan gidiyor ya. Senpai'nin evine gidiyorlar. Evde 50 kişi falan var. 100 kişi falan var. Sürekli böyle bir şeyler dönüyor. Bir şey oluyor piyano falan. Ben böyle sahneleri çok seviyorum. Çünkü böyle bir yandan filmin akışı sağlanıyor. Ama arkadan da böyle küçük bir müzik tınısıyla böyle bir heyecan veriliyor ya. En sevdiğim böyle sahne türü o yani. O karmaşada olan bir şeylerin arkasından o gelen müzikle böyle hani ittirmece yani. Çok hoşuma gidiyor. Bir de zaten adam da çok komikti ya babası. Bayağı komikti yani. Ben o şifre ne konuşmasına aşırı güldüm. Şifre ne abi? Adam hiçbir boka yaramadı. Kız kendisi kurtardı aslında kendini düşününce. Babası hiçbir şeye yaramadı. Babası sadece <laughs> arkasından koştu durdu. Şey karakterleri gibi. Squid Game'deki polis ve King Kong'daki adam o yazar. Mesela <laughs> geçen fark ettim bunu da. O karakterler hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece koşturuyorlar. Bizim baba da öyleydi. Sadece koşturdu durdu, bir yakalandı çıktı. O onu kurtardı, bu bunu kurtardı bilmem ne. Ve hiçbir şey olmadı. Kız kendi kendini kurtardı. Şey adam kurtardı onu. O tetikçi adam kurtardı. Yani o tetikçi adam hani kızı acımasaydı büyük ihtimal çocuk falan diye kız kendisi de kaçamazdı yani. O adam sayesinde kız da kaçabildi. Harbiden kral karakterdi bak. Çok kısa bir sahnesi vardı ama dedi ki ben çocuk öldürmem dedi. İyi dedi. Kızı kurtardı ve öldü. Bu kadar. Kadın sadece gammazcı ya. Kadının hiçbir derinliği yok ya. Ben ilk başta düşünmüştüm ki oha gerçekten devrimci bir karakter. Bütün sistemin içinden geçecek. Sonra o çocuk bilmem ne mevzusu oldu. Yoldan çıktı. Aklı mantığı yerinde değildi o noktalarda. Dünyayı değiştirmeye çalışma fikrinden çıktı. Sadece kafası karıştığı için vahşiliğe yöneldi. Vahşiliğe yöneldiği zaman da zaten adam öldürdü. Filmin bazı yönlerden eksik kaldığını düşünüyorum ya. Ya bir olay döngüsü okey kuruldu, akışı sağlandı onun. Ama böyle arka planda ne döndüğünü tam hem anne tarafından hem de hani o rahibeler açısından, işte o çete açısından eksiklik bırakıldı bilerek herhalde. İkinci film için falan mı ne artık. Bu sefer aşırı not almadım. Filmi böyle aktı bir yandan. Film akarken çok fazla kafamdaki düşünceleri not etmedim yani. Sadece kısa kısa işte şey falan diye not ettim. Hamilelik, bireysellik, sıradan olmak istememesi, kadın haklı falan diye notlar alıyorum yani. Ben bunları söyledim zaten ama hani böyle birkaç tane daha uzatıp oradan oraya bağlayacaktım. Unuttum yani söylemek istediğim şeyleri bir tık. Çünkü ya bu devrimcilik mevzusunda da şimdi aslında konuşulması gereken çok şey var. Yani tadını çıkarayım not almak yerine. Not aldığım noktada çünkü sinir olacaktım kendime. Filme puan olarak 4 verdim. 4,5 ya da 5 vermek için eksiklik varmış ve ben bir şeyleri yanlış kapmışım. Bende bir sorun varmış gibi düşündüm. Film tamam okey tadındaydı. Ya tadında bir film. Ben tadında filmleri severim. Anlattığım şeyler falan Bana okey gelen şeylerdi. Tatmin olmuş hissettim. Oyunculuklar beğendim. Kız çok güzel. <laughs> Leonardo DiCaprio yine güzel kızları avuçluyor. O kadar zorladım ki bir şeyler söylemek için. Normalde böyle olmaması gerekiyordu. Ay ne? Çıktım ve dedim ki aa ye filmden çıktım, hemen gidip video çekmeliyim falan oldum. O yüzden ciddi yorumlar yapamadım yani. Halbuki çok ciddi yorumlar yapılabilecek bir film. Bu fırsatı kaçırdığıma inanamıyorum ya. Şimdi salak gibi gözükeceğim ya. Bu arada benim de yani beklentilerim çok yüksekti galiba. Belki de o yüzden böyle oldu. Çünkü ben böyle bir aydır falan harbiden filmi izlemek için çabalıyorum. Ben artık kuduruyordum yani şu filmi izlemek istiyorum diye. İşte bugüne kısmet oldu. Belki de o yüzden beklentilerimi çok yükselttiğim için ekstra böyle aşırı beğenmedim. Gerçekten çok fazla diyecek bir şeyim yokmuş. Ben çok zorladım. Kapatıyorum artık ya.